Aha Karagöz.
Hop dur Hacı Cavcav, nereye geliyorsun?
Ya merhaba Karagöz'üm. Uğurlar olsun.
İftar kokuları burnunda dolsun.
Ha ha ha. Eksik olma. Beni yine güldürdün yahu. Aman.
Ne oldu Hacı Cavcav? Kel kafalı bit mi ısırdı?
Değil efendim değil. Sen göbeklenmişsin yahu.
Pataklarım he, ağzını bozma.
Tamam Karagöz'üm. Canım fena bir şey mi söyledim?
Köfte or, sen köpek yemişsin dedin ya.
Efendim hiç öyle söyler miyim yahu? Yani göbek yapmışsın diyorum.
Ne zaman börek yapmışım?
Allah iyiliğini versin Karagöz. Hemen saçmalamaya başladın. Kilo almışsın, kilo kilo.
Bizde terazi yok ki, kilo alıp ne yapayım?
Nasıl anlatmalı? Şişmanlamışsın Karagöz'üm, onu diyorum.
Öyle söylesene, hay hay.
Nasıl da fark etmemişim? Çok kilo almışsın yahu.
Köfte or, başka türlü geçinebilir miyim?
Canım, Ramazan'da kilo almanın geçinmekle ne alakası var anlayamadım vallahi.
Anlayamayacak ne var? Her akşam birkaç iftara, her gece birkaç sahura gidiyoruz ya. Tabii bir ayda 22 kilo şişmanlıyorum.
Allah Allah.
Sonra da parasızlıktan Ramazan sonrası 11 ay akşam yemekleriyle idare ettiğim için ayda 2 kilo zayıflayıp gelecek Ramazan'a kadar idare ediyorum.
Allah iyiliğini versin Karagöz. Bırak şakayı ama şişmanlık iyi değil. Çeşitli hastalıklara sebep olur.
Hay hay, sen şimdi bırak şişmanlığı da Hacı Cavcav. Aklıma bir bilmece geldi.
Hatırın kalmasın, sor bakalım Karagöz'üm.
Ama bilemezsen bize iftara geleceksin.
Anlayamadım, öyle şey mi olur?
Pataklarım ha, bal gibi de olur.
Bilmeceyi bilirsem siz bize iftara geleceksiniz. Tamam mı Karagöz'üm? Ters oldu ama sor bakalım.
Ters sensin, iyi dinle. Bugün hangi gün?
Canım bırak bugünü de sen şu bilmeceyi sor bakalım.
Köfte or, sordum ya.
<laughs> Allah Allah. Ne zaman sordun Karagöz'üm? Bugün hangi gün dedin o kadar.
İyi ya işte, bilmece oydu.
Efendim öyle bilmece olur mu yahu? Çocuklar bile cevabını hemen verir. Bugün hangi gün olacak? Sen de biliyorsun ki cumartesi yani.
Bilemedin Hacı Cavcav.
<laughs> Haydi pazar olsun Karagöz'üm, haydi.
Düşün de öyle cevap ver.
Düşünecek ne var Karagöz'üm? Cumartesi pazar olmazsa pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye gidiyor yani.
İyi düşün de sonra mızıkçılık yapma köfte or, yanlış bildin.
Kaldı bir gün. Bildim. Kesin bildim. Cuma günü değil mi Karagöz'üm?
Bilemedin.
Allah Allah. Pekala bilemediğim cevabını sen söyle bakalım.
Köfte or, bugün Ramazan günü.
Birader böyle bilmece olur mu yahu? Sen uydurmuşsun bu bilmeceyi.
Baştan kabul etmeseydin Hacı Cavcav.
Haklısın ama bana doğru dürüst bir bilmece soracaksın zannettim. E ne olacak şimdi?
Söyledim ya, bu akşam bize iftara geleceksiniz.
Karagöz'üm sen bizi kolay kolay iftara davet etmezsin ya. Bu işin içinde bir bit yeniği var.
Bit yemi yok, fare zehri var.
Pekala sorması ayıp olmasın da iftarda bize neler ikram edeceksin bakalım.
Köfte or, bilmiyor musun? Neler getirirseniz onları yiyeceğiz birlikte.
Efendim sürçülisan ettiysek affola.